Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere akışkanlardan ve adezyon kohezyon kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Şimdi biliyoruz ki maddeler atomlardan oluşuyor. Atomlar aralarında bağ kurarak bir araya geliyorlar ve bu bağlar sayesinde ortaya maddeyi çıkarıyorlar. Ve bu bağların şekline göre de madde katı, sıvı ve gaz halde bulunuyor demiştik. Sıvı halde şöyle bir durum vardı. Maddeyi oluşturan atomlar arasındaki çekim kuvvetleri katılara göre biraz daha az olduğu için öteleme hareketi yapabiliyorlardı ve çekim kuvvetlerinin bu şekli sayesinde madde akışkanlık özelliği kazanıyordu. Akışkanlarla ilgili söyleyeceğimiz her şey bu kadar. Bu noktadan sonra atomlar arasında oluşan bu bağlardan ve çekim kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Ancak anlatacağımız şey polar, apolar bağ, kovalent bağ, metalik bağ bunlar olmayacak. Biz bunu daha basite indirgeyerek anlatacağız. Eğer oluşan çekim kuvvetleri aynı moleküller arasında gerçekleşiyorsa oluşan kuvvetler gençler kohezyon kuvvetidir. Bu yüzden kohezyon kuvvetlerinin diğer bir adı da birbirini tutmadır. Çünkü aynı moleküller arkadaşlar birbirlerini tutarlar. Şekil üzerinde kohezyon kuvvetlerine verilebilecek en iyi örnek buradaki suyu oluşturan moleküller arasında oluşan kuvvetlerdir. Bu moleküller arasında oluşan kuvvetler arkadaşlar kohezyon kuvvetidir diyebiliyoruz. Gelelim adezyona. Eğer oluşan çekim kuvvetleri farklı moleküller arasında oluşuyorsa oluşan kuvvetler arkadaşlar adezyon kuvvetleri olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden adezyon kuvvetlerinin diğer bir adı da yapışmadır. Ve adezyona bu şekil üzerine verilebilecek en iyi örnek arkadaşlar su molekülleriyle bitki molekülleri arasında oluşan kuvvetlerdir. Burada arkadaşlar bitkiyi oluşturan moleküller suyu oluşturan moleküllerini kendine yapıştırır ve aralarında adezyon kuvvetlerini oluştururlar. Adezyon kuvvetleri sayesinde de su damlalarının bitkiye bu şekilde yapışabileceğini görüyoruz. Kohezyon kuvvetlerinin etkisi de arkadaşlar suyun şeklinde karşımıza çıkıyor. Suyu oluşturan moleküller arasındaki kohezyon kuvvetleri her bir molekül üzerinde eşit şekilde oluşuyor ve bu sayede su molekülleri dairesel bir hal alıyorlar. Yani su damlasının bu dairesel şekli kohezyon kuvvetleri sayesinde karşımıza çıkıyor. O halde arkadaşlar adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin günlük hayatta birçok şeyin şekillenmesinde etkisi var. Bu noktadan sonra da biz adezyon ve kohezyon kuvvetleri nerelerde karşımıza çıkıyor ve biz bunları nasıl kullanmışız onları anlatacağız. İlk örneğimiz arkadaşlar sıvıların yüzeyi ıslatıp ıslatmaması. Şimdi şekilde gördüğünüz şey arkadaşlar cıva sıvısı. Eğer cıva sıvısını inceleme şansınız olduysa arkadaşlar siz de görmüşsünüzdür. Cıva şu şekilde küresel bir yapıdadır ve üzerinde bulunduğu yüzeye hiçbir şekilde yapışmadan bu şeklini korumaya devam eder. Bu bahsettiğimiz olay aslında cıvayı oluşturan atomlar arasındaki kohezyon kuvvetleri sayesinde gerçekleşiyor.
Cıvayı oluşturan atomlar arasındaki kohezyon kuvvetlerinin değerinin biz çok çok büyük olduğunu biliyoruz. Ve bu sayede cıva atomları birbirlerini sıkı şekilde tutarlar ve bu dairesel şekle bürünürler. Ancak burada önemli olan şey cıva sıvısının üzerinde bulunduğu yüzeyin atomlara uyguladığı adezyon kuvveti cıva atomları arasındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür. Böylece arkadaşlar cıva üzerinde bulunduğu yüzeye hiçbir şekilde yapışmaz. Bu yüzden biz cıvanın arkadaşlar ıslatmayan sıvı olduğunu söyleriz. Özetle söyleyecek olursak sıvıları oluşturan atomlar ve moleküller arasındaki kohezyon kuvvetleri sıvının üzerinde bulunduğu yüzeyin adezyon kuvvetinden büyükse sıvılar yüzeye yapışmıyorlar, yani yüzeyi ıslatmıyorlar. Islatan sıvılara örneğimizde arkadaşlar su. Suyu oluşturan moleküller arasındaki kohezyon kuvveti suyun üzerinde bulunduğu camın suya uyguladığı adezyon kuvvetinden küçük oluyor ve bu sayede arkadaşlar cam yüzeyi su moleküllerini kendine yapıştırıyor. Böylece biz suyun ıslatan sıvı olduğunu söylüyoruz. Yani sıvı atomlar arasındaki kohezyon kuvvetleri yüzeylerin uyguladığı adezyondan küçükse sıvılar yüzeyde ıslatır diyebiliyoruz. O halde şu sonuca varabiliriz. Sıvıların yüzey üzerindeki şekilleri tam olarak kohezyon ve adezyon kuvvetlerine bağlı. Eğer sıvıyı oluşturan kohezyon kuvvetleri yüzeyin uyguladığı adezyondan büyükse sıvı dış bükey bir şekil alarak damla modelini korurlar. Ancak yüzeyin oluşturduğu adezyon kuvvetleri kohezyon kuvvetinden büyükse bu durumda sıvıyı oluşturan moleküller yüzey tarafından çekilir ve yüzeye yapıştırılır. Böylece arkadaşlar sıvı damla halini kaybeder, şekilde görüldüğü hali alır. Bu gösterdiğimiz şekli arkadaşlar şu deney tüplerinde görmek daha rahat. Deney tüplerin birine su koymuşuz, diğerine de cıva. Şimdi günlük hayatta cam bardağın içindeki suya baktığımızda suyun cama temas ettiği yerlerin şu şekilde eğimli olduğunu görmüşsünüzdür. Bunun sebebi camın oluşturduğu adezyon su molekülleri arasındaki kohezyondan daha büyük ve bu sayede su moleküllerini kendine çekerek şu şekilde yapıştırıyorlar ve suyun böyle iç bükey bir hal almasını sağlıyorlar. Cıva moleküllerinin kohezyon kuvvetleri camın uyguladığı adezyondan daha büyük. Bu sayede arkadaşlar cıva cam içinde dış bükey bir şekil alıyor ve damla modelini koruyor. Dediklerim anlaşıldıysa bu noktadan sonra bir soruyla devam edeceğiz. Şekli görüyorsunuz. Sorum da şu şekilde. Farklı maddelerden yapılmış X ve Y cam tüpleri K sıvısı içine daldırıldığında şekildeki görünümü alıyorlar. Buna göre 1, 2, 3. öncüllerden hangileri doğrudur diye sorulmuş bizlere. Şimdi birinci öncüle baktığımızda X tüpü ve K sıvısı arasındaki adezyon kuvvetleri sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerinden büyüktür denilmiş. Şekle baktığımızda arkadaşlar X tüpünü oluşturan cam sıvıyı kendine doğru çekmiş ve sıvı iç bükey bir şekil almış. Yani bu X tüpünün yapıldığı camın adezyonu K sıvısını oluşturan moleküllerin kohezyonundan daha büyük. O yüzden sıvı yukarı doğru çekilebilmiş diyoruz. Öncüle baktığımızda X tüpünün Adezyonu sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerinden büyüktür denilmiş. Bu da tam olarak bizim söylediğimiz şey. Yani birinci öncül arkadaşlar doğru. Geçiyoruz ikinci öncüle. Y tüpü ile K sıvısı arasındaki adezyon kuvvetleri sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerinden büyüktür. Şimdi şekle baktığımızda burada sıvıyı oluşturan moleküller gördüğünüz gibi dış bükey bir şekil almış. Yani bunlar birbirini tutarak camın uyguladığı adezyonu yenmişler. O yüzden böyle bombeli bir şekil alıyorlar. Yani bu durumda arkadaşlar sıvıyı oluşturan moleküller arasındaki kohezyon kuvvetleri tüpün yapıldığı camın adezyonundan daha büyük. O yüzden arkadaşlar böyle bir şekil görmüşüz. Soruda bizde adezyon kohezyondan büyüktür denilmiş. Hayır, kohezyon adezyondan büyük olacaktı. O yüzden ikinci öncül yanlış. Üçüncü öncüle geldiğimizde Y tüpünün sıvıya uyguladığı adezyon kuvveti X tüpünün sıvıya uyguladığı adezyon kuvvetlerinden büyüktür denilmiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü X tüpünün uyguladığı adezyon arkadaşlar sıvının kohezyonunu yenerken Y tüpünün uyguladığı adezyon sıvının kohezyonunu yenememiş. Yani sıvının kohezyonundan küçükmüş. O yüzden Y tüpünün uyguladığı adezyon kuvvetleri X tüpünün uyguladığı adezyon kuvvetlerinden küçüktür. Bu yanlış arkadaşlar. Yani cevabımız Adana. Anlaşıldıysa arkadaşlar bu noktadan sonra yüzey gerilimiyle anlatımımıza devam edeceğiz. Şimdi yüzey gerilimi aslında günlük hayatta çokça dikkat etmediğimiz bir şey. O yüzden günlük hayattan bir örnek göstererek konuya başlayacağım. Örneğimizde arkadaşlar bir madeni paranın üzerine sıvı damlatıyoruz. Gördüğünüz gibi kenarlar dolmuş olmasına rağmen biz sıvı damlatmaya devam ediyoruz. Ancak sıvı dışarı taşmıyor. Bu olay arkadaşlar aslında tam olarak yüzey gerilimi sayesinde karşımıza çıkıyor ve sıvıların dışarı taşabilmesi için burada yüzey geriliminin parçalanması gerekiyor. Bu olay da arkadaşlar bu damlayla gerçekleşecek. Gördüğünüz gibi yüzey gerilimi parçalandı ve sıvı madeni para üzerinden dışarı aktı. Videoyu biraz geri alırsak sıvının dışarı taşmasına engel olan bir çeper var burada. Görüyorsunuz bunu. Bu kılıf benzeri şey arkadaşlar aslında yüzey gerilimi ve sıvının dışarı taşması bu yüzey gerilimi parçalandığı zaman karşımıza çıktı. O halde yüzey gerilimi dediğimiz şey aslında sıvı molekülleri arasında karşımıza çıkıyor. Ve tam olarak yüzey gerilimi arkadaşlar sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetlerine bağlı. Biraz daha açık konuşmak gerekirse sıvıyı oluşturan moleküller arkadaşlar sıvının iç kısmında homojen dağılıyorlar. Bunun sebebi sıvıyı oluşturan moleküller etraflarındaki diğer moleküllere eşit büyüklükte bir kohezyon kuvveti uyguluyorlar ve bu sayede moleküller homojen dağılmış oluyorlar. Ancak yüzeye geldiğimizde yüzeydeki bir molekülün yukarıdan çekebileceği bir sıvı molekülü olmadığı için bütün kohezyon kuvvetlerini aşağıdaki moleküllere uygulamış oluyor ve bu sayede arkadaşlar sıvının yüzeyinde moleküllerin toplanmasını sağlıyor. Ve böylece arkadaşlar bu kohezyon kuvvetleri sayesinde sıvı yüzeyinde dirençli bir katman oluşturulmuş oluyor İşte bu dirençli katman arkadaşlar yüzey gerilimi. Yani rahatlıkla şunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Yüzey gerilimi olayında arkadaşlar kohezyon kuvvetleri baskın. Yüzey geriliminin anlatım kısmı buraya kadar arkadaşlar. Buradan sonra günlük hayattaki örneklerini anlatacağım. İlk örneğimiz arkadaşlar göl kenarlarında, nehirlerde su yüzeyinde yürüyen böcekleri görmüşsünüzdür. Bu böcekler aslında arkadaşlar burada yüzey gerilimini parçalamadan ayaklarını uzatıyorlar ve bu sayede su yüzeyinde batmadan yürüyebiliyorlar. Ayaklarının değdiği yerlere dikkat ederseniz arkadaşlar oluşan bu dirençli katmanı rahatlıkla görebiliyorsunuz. İkinci bir örneğimizde jilet, ataç gibi metal malzemeleri su yüzeyinde batmadan tutabiliyoruz. Bu durumda arkadaşlar tam olarak böceğin suda yürümesine benziyor. Kuru bir ataç parçasını yüzey gerilimini parçalamadan bu şekilde yerleştirirsek arkadaşlar normalde öz kütle farkı yüzünden batması gereken metal batmadan su üzerinde bu şekilde kalabiliyor. Üçüncü örneğimiz de bu fotoğraf. Çok şanslı bir fotoğraf arkadaşlar. Çünkü leopar sudan çıkarken yüzey geriliminin parçalanmadığı o kısacık anda çekilmiş. Leoparın kafasındaki köpük benzeri şu katmanı görüyorsunuz. İşte bu tam olarak su moleküllerinin birbirini tutması sayesinde oluşan yüzey gerilimi. Buna benzer bir fotoğrafta arkadaşlar bu yüzücünün fotoğrafı. Gene aynı şekilde yüzücü yüzey gerilimi parçalamadı, o kısacık anda çekilmiş ve yüzey gerilimi dediğimiz o köpük benzeri ince katmanı rahatlıkla bu fotoğrafta da görebiliyoruz. Şimdi bu noktada ben yüzey gerilimi için köpük benzeri deyip duruyorum. Ancak aslında bizim sabun köpüğü dediğimiz şey de sabunu oluşturan atomlar arasında oluşan yüzey gerilimi sayesinde karşımıza çıkıyor. Yani aslında bu köpük moleküller arasındaki kohezyon kuvvetleri sayesinde oluşmuş dirençli bir katman. Yani aslında sadece yüzey gerilimi. Ve nedendir bilinmez günlük hayatta insanlar bu sabun köpükleriyle oynamayı çok seviyor. Şimdi günlük hayat demişken yüzey gerilimi sadece burada mı karşımıza çıkıyor dersek aslında Ebru sanatı dediğimiz şey de tam olarak yüzey gerilimine dayanıyor. Nasıl yapıldığını madde ve özellikleri kısmında anlatmıştık. Ancak burada arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Biz burada boyaları su üzerinde yüzdürerek şekli çiziyoruz ve bu boyalar aslında birbirini tutarak su üzerinde bir yüzey gerilimi oluşturuyorlar. Yani o resim tamamen bir yüzey gerilimi diyebiliyoruz. Sanat içinde de yüzey gerilimini bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Yüzey gerilimi tam olarak anlaşıldıysa arkadaşlar bu noktadan sonra yüzey gerilimini etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Ve şunu söyleyeceğiz. Yüzey gerilimini oluşturan şey arkadaşlar moleküller arasındaki kohezyon kuvvetleriydi. O halde biz moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerini arttırabilirsek yüzey geriliminin direncini de arttırmış oluyoruz. Yani aslında bu noktada sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerini düşünmemiz lazım. Şimdi kohezyon kuvvetlerini arkadaşlar sıvının cinsi etkiliyordu. Bunu ilk örneklerimize göstermiştik. Cıva sıvısını oluşturan atomlar arasındaki kohezyon kuvvetleri çok çok büyüktü. Ve bu sayede arkadaşlar şöyle damla bir model oluşturduğunu söylemiştik. Ve aslında cıvanın yüzeyi Tam olarak yüzey gerilimine güzel bir örnek. Ancak cıva yerine su kullandığımızda kohezyon kuvvetleri çokça küçüldüğü için burada arkadaşlar yüzey geriliminin direnci azalıyor. Yüzey gerilimini etkileyen ikinci faktör olarak da sıcaklığı alıyoruz. Neden derseniz arkadaşlar biz kohezyon kuvvetlerinin sıvı molekülleri arasında oluştuğunu söylemiştik. Sıcaklığını arttırdığımız zaman sıvının bu moleküller arasındaki uzaklık artacak ve birbirlerine uyguladıkları çekim kuvveti yani kohezyon kuvvetleri arkadaşlar azalacak. Kohezyon kuvvetlerinin azalması durumunda da arkadaşlar biz yüzey geriliminin direncinin azaldığını söylüyoruz. Üçüncü olarak da arkadaşlar sıvının saflığından bahsedeceğiz. Sıvı moleküllerin arasına biz yabancı bir madde soktuğumuz zaman sıvıların arasında oluşan kohezyon kuvvetlerinin değerinin azaldığını söyleyebiliyoruz. Bu durumda arkadaşlar yüzey geriliminin direncinin azalmasına sebep oluyor diyebiliriz. Buna örnek olarak suyun içine sabun veya deterjan çözdüğümüzde suyun yüzey geriliminin azalmasını gösterebiliriz. Ancak burada bir istisna var. Su molekülleri arasında tuz çözdüğümüzde yüzey geriliminin arttığını görüyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar tuz molekülleri sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetlerini bir şekilde arttırıyor diyebiliriz. Yüzey gerilimi de tam olarak bu kadar arkadaşlar. Bu noktaya kadar anlaşıldıysa buradan sonra kılcallığa geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar kılcallıkla ilgili bir video izleteceğim size. Videoda arkadaşlar elimizde sarı bir sıvı var ve bu sıvının içine ince bir cam boru daldırıyoruz. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar borunun içine giren sıvı adezyon kuvvetleri sayesinde bu şekilde yukarı doğru çekiliyor. Gördüğünüz gibi. O halde bu noktada şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Kılcallık dediğimiz olayda baskın olan kuvvet adezyon kuvveti olacak. Daha düzgün bir tanımla kılcallığı şu şekilde anlatacağım. Kılcal borularda, kılcal damarlarda boruyu oluşturan moleküllerin uyguladığı adezyon kuvveti sıvı molekülleri arasında oluşan kohezyon kuvvetlerinden çok çok büyük oluyor ve oluşan bu adezyon kuvveti sayesinde sıvı molekülleri yukarı doğru çekilmeye başlıyor. Böylece arkadaşlar adezyon kuvvetleri sayesinde kılcal boruların içinde sıvıları yükseltmiş oluyoruz. İşte bu olaya arkadaşlar biz kılcallık diyoruz. Ve kılcallığı oluşturabilmek için arkadaşlar bize gereken tek bir şey var. Kılcal ince damarlar, borular. Eğer böyle bir şeye sahipsek arkadaşlar rahatlıkla kılcallık olayını gerçekleştirebiliyoruz. Buna günlük hayattan bir iki örnek daha vereceğiz. Elbiselerimize su damladığı zaman arkadaşlar elbiselerimizi oluşturan iplikler arasında aslında kılcal boşluklar bulunuyor. Ve elbiseye su damladığı zaman bu boşluklar birer kılcal damar gibi davranıyorlar. Oluşan kılcal borular sayesinde sıvı molekülleri bu şekilde her tarafa doğru çekiliyor ve sıvı arkadaşlar elbisemiz içinde bu şekilde yayılmaya başlıyor. İşte elbiselerin ıslanması tam olarak bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kılcallığa ikinci bir örneğimizde arkadaşlar ağaçların köklerinin topraktan suyu çekmesi.
Şimdi biz biliyoruz ki ağaçların kökleri aslında ince kılcal borulardır. Ve bu borular toprağın içindeki nemi kılcallık yardımıyla topraktan çekiyorlar. Ve bu kılcal borular arkadaşlar ağacın gövdesinden yapraklarına kadar uzuyor. Bu sayede topraktan çektikleri suyu kılcallık yardımıyla 25-30 metre yukarı çıkarabiliyorlar. Bu da mesela kılcallık için güzel bir örnek. Üçüncü bir örneğimizde arkadaşlar biz kılcallığı nasıl kullanıyoruz? Onunla alakalı biz kılcallığı arkadaşlar fitil yapımında kullanıyoruz. Gaz ocaklarında falan görmüşsünüzdür. Gaz yağının içine fitil dediğimiz kumaş parçasını bu şekilde yerleştiririz. Ve bu kumaş parçası yanıcı olan gaz yağını kılcallık yardımıyla diğer ucuna kadar taşır. Ve biz fitilin diğer ucuna ateş tutarsak kılcallık yardımıyla yukarı çekilmiş olan gaz yağı yanmaya başlar. Bu sayede ışık elde etmiş oluruz. Ve bu şekilde kılcallık yardımıyla ateş yakmayı da gaz ocaklarında ve bazı marka çakmaklarda kullanıyoruz. Örnekler anlaşıldıysa arkadaşlar bu noktadan sonra kılcallığın nelere bağlı olduğunu söyleyeceğiz. Kılcallıkta arkadaşlar biz adezyon kuvvetlerinin baskın olduğunu söylemiştik. Bu yüzden arkadaşlar adezyonun değeri ne kadar artarsa biz kılcallığın da o kadar büyük olduğunu görüyoruz. Şimdi ilk olarak vereceğimiz örnekte borunun kalınlığı ne kadar küçükse kılcallığın değeri de o kadar fazla oluyor. Çünkü burada boru inceldikçe borunun sıvı üzerinde oluşturduğu adezyon kuvveti sıvının kohezyon kuvvetinden o kadar büyük oluyor. Ve bu sebeple boru inceldikçe sıvının daha çok yukarı çıktığını, yani kılcallığın o derecede arttığını söyleyeceğiz. Ve bunun dışında kullandığımız bu sıvının cinsi arkadaşlar kohezyonu etkiliyor. Kullandığımız camın cinsi de adezyonu etkiliyor. O yüzden burada kullandığımız borunun ve sıvının cinslerinin de kılcallık üzerinde etkisi var. Bunun dışında şöyle bir durumumuz daha var arkadaşlar. Biz adezyonun kohezyondan büyük olduğu zaman sıvının kılcallık sayesinde yukarı çıktığını gördük. Ve sıvının bu şekilde iç bükey bir hal alacağını biliyoruz. Ancak elimizdeki sıvının kohezyonu cıvada olduğu gibi camdan daha büyükse bu durumda arkadaşlar sıvı yukarı çıkmak yerine aşağı inmeye başlıyor. Burada da kılcallık var. Ancak burada arkadaşlar sıvı yükselmiyor, aksine alçalıyor. Ve gördüğünüz gibi sıvının yüzey şekli de dış bükey bir şekil almış. Bunun sebebini de tekrar söylersek arkadaşlar kohezyon kuvvetinin adezyondan büyük olması.
Anlaşıldıysa bu noktadan sonra anlatımımıza soru çözerek devam edeceğiz. Şekli görüyorsunuz. Sorumuz da şu şekilde. Homojen X sıvısı içine KLM kılcal boruları daldırıldığında sıvı boru içinde şekildeki görünümü alıyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır denilmiş. Şimdi soru bir kesinlik sorusu ve benim burada kesin olarak bildiğim tek şey arkadaşlar sıvının kohezyonuyla cam tüpler arasındaki adezyonun ilişkisi. Onları da sıvıların şu şekillerinden anlıyorum. Bunun dışında cam tüplerin kalınlıkları veya yapıldığı maddeler hakkında kesin bir bilgim yok. Bu bilgi üzerinden soruyu çözeceğiz. A şıkkından başlıyoruz. K ve L borularının kalınlıkları aynıdır denilmiş. Şimdi K ile L'nin hangi maddeden yapıldığını kesin olarak bilmiyoruz. Kalınlıkları aynı tutup K tüpünü adezyon kuvvetleri daha güçlü bir maddeden yaparsam K'daki sıvının yüksekliğini daha yukarı alabilirim.
O yüzden bu olabilir. Kesinlikle yanlış diyemem. B'ye geliyorum. L'nin sıvıya uyguladığı adezyon kuvveti M'den büyüktür. Bu kesin doğru arkadaşlar. Çünkü şekle baktığımda L tüpü sıvıyı kendine doğru çekmiş. Yani L'nin adezyonu X sıvısının kohezyonundan daha büyük. Ancak M'ye geldiğimizde M sıvının kohezyonu yenememiş. Sıvı dış bükey bir şekil almış. Yani M'nin yapıldığı maddenin adezyonu sıvıdan küçük. L'nin adezyonu da sıvıdan büyüktü. O yüzden L'nin sıvıya uyguladığı adezyon kuvveti M'den büyüktür. Bu doğru. C şıkkına geliyorum. K ve L boruları aynı maddeden yapılmıştır. Şimdi A şıkkıyla zıt gibi gözükse de ben buna kesin yanlış diyemem. Çünkü bu boruları aynı maddeden yapıp K'yı daha ince yaparsam bu durumda sıvıyı daha yüksek yapabilirim. Sonuçta ben bu tüplerin kalınlığı hakkında da kesin bir bilgiye sahip değilim. O yüzden buna kesin yanlış diyemem. Anlaşıldıysa geliyorum D şıkkına. K ve M borularının kalınlıkları aynıdır denilmiş. Şimdi buna kesinlikle yanlış diyemem. Çünkü benim kesin olarak bildiğim şey K ile M farklı maddelerden yapılmış. Bunu da sıvının şeklinden rahatlıkla anlayabiliyoruz. Ve ben bu noktada K ile M'yi öyle maddelerden seçerim ki kalınlıkları aynı olduğu halde şekildeki hale gelebilirler. O yüzden buna kesinlikle yanlış diyemem. Burada kesinlikle yanlış olan arkadaşlar E şıkkı. L ve M boruları aynı maddeden yapılmıştır denilmiş. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi L'nin adezyonu sıvıyı kendine doğru çekerken M'nin adezyonu sıvıyı kendine doğru çekememiş. M'nin adezyonu L'ye göre daha küçük. O yüzden bunlar kesinlikle farklı maddelerden yapılmış. Cevabımız Edirne. Anlaşıldıysa bu noktadan sonra başka bir soruyla yoluma devam ediyorum. Sorum şu şekilde. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri arasındaki ilişki günlük hayatta birçok olayı şekillendirir. Buna göre aşağıdaki örneklerden adezyon ve kohezyonla ilgili olanları ilgili bölmeye işaretleyiniz. Örneklere sırasıyla bakalım arkadaşlar. Birinci örneğe baktığımızda böceklerin su üstünde yürüyebilmesi denilmiş. Şimdi bu yüzey gerilimi ile alakalı ve yüzey geriliminin oluşabilmesi için sıvı moleküller arasında kohezyon gerekiyor. Yani yüzey geriliminde kohezyon baskın. O yüzden bu örneği kohezyonda değerlendireceğim. İkinci örneğe geldiğimde bitki köklerinin topraktan su emmesi. Bu kılcallıkla alakalı ve kılcallığın oluşabilmesi için bitki damarlarındaki moleküller su moleküllerini çekiyorlar. Bu moleküller de birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar kılcallıkta adezyon kuvvetleri baskın oluyordu. O yüzden bu örneği adezyonda değerlendireceğim. Üçüncü örneğe geldiğimizde gazlı çakmakların fitillerinde yakıtın yükselmesi. Gene kılcallık söz konusu, fitil molekülleri, gaz yağının molekülleri, bunlar arkadaşlar farklı moleküller. Yani gerçekleşen kılcallık olayında adezyon baskın. O yüzden bunu da adezyonda değerlendireceğim. Gözlük camlarının ıslanması. Burada arkadaşlar gözlük camını oluşturan moleküller su moleküllerini kendine doğru çekebildiği için, yani adezyon kuvvetleri sıvının kohezyondan büyük olduğu için ıslanıyor demiştik. O yüzden bunu adezyonda değerlendireceğiz. Sonraki örneğime geldiğimde civanın bardağa yapışmaması. Burada da civayı oluşturan moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerinin camın adezyondan büyük olması bunu gerçekleştiriyordu. O yüzden arkadaşlar bu örneği de kohezyonda değerlendireceğiz.
Islanan kumaşta sıvının yayılması, bahsettiğimiz olay kılcallık arkadaşlar ve kılcallıkta adezyon kuvvetlerinin baskın olduğunu önceki örneklerde söylemiştik zaten. Son örneğimizde gemilerin yüzmesi. Arkadaşlar bu ne adezyon ne de kohezyon. Tamamen kafa karıştırmak için verdiğim bir örnek. Gemilerin suda yüzmesi arkadaşlar öz kütle farkı sayesinde gerçekleşiyor. Bu olayın adezyonla ve kohezyonla bir ilgisi yok. Anlaşıldıysa arkadaşlar ben bu noktada anlatımımı tamamlamış oluyorum. Adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin anlatımı buraya kadar. Bu noktadan sonra top sizde. Ne demeye çalıştığımı artık biliyorsunuz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.